Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. AK Parti'nin meclise sunduğu kanun teklifi otomobil piyasasını nasıl etkiler? Ö T V artışı mı olacak? Otomobil fiyatları düşecek mi? Matrah düzenlemesi mi geliyor? İşte bunların hepsini bu videoda sizler için anlatmış olacağım. Otomobilde yerlilik oranı düşüyor. Yerli otomobiller neden satılmıyor? Bakın arkadaşlar, çarpıcı açıklamalarıyla yine bu videoda size bunları anlatacağım. Otomobil piyasası nereye gidiyor? Bir tarafta savaş, bir tarafta dolar, bir tarafta akaryakıt. İşte bunların hepsini yine sizler için anlatacağım. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Arkadaşlar, AK Parti'nin meclise sunduğu kanun teklifi ne? Herkes bunu konuşuyor. Ö T V artışı gelecek, otomobillerin fiyatları yukarıya çıkacak. Bir kısımda matrah düzenlemesi gelecek, otomobil fiyatları düşecek diyor. Bakın sizler için hangi sonuca vardım? Benim bu konudaki yorumlarım sizler için neler olabilir? Şimdi daha önce otomobil fiyatları yukarıya çıktığında, yani yüzde kırk beş, yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş Ö T V diliminde araçlar olmayınca Sayın Cumhurbaşkanı'nın araçların ham fiyatı üzerinden bir düzenleme yaparak, yani vergisiz olan kısmında düzenleme yaparak araçları bu vergi dilimine sokabiliyordu. Fakat şimdiki geldiğimiz durumda bakın arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'na öyle bir yetki verilecek ki istediği zaman aracın motor, silindir ve diğer özelliklerine göre aracın Ö T V'sini değiştirme şansı olabilecek. İşte AK Parti'nin meclise sunduğu kanun teklifi bunu kapsıyor. Şimdi bunun bize artısı ne olur, eksisi ne olur? Eğer ki benim dediğim gibi, istediğim gibi olursa otomobil fiyatları ucuzlar. Bu nasıl olacak? Otomobillerde yerlilik oranı düşüyor. İthal otomobiller daha çok satılıyor. Yerli otomobiller satılmıyor. Yerli otomobillerin satılmamasındaki en önemli asıl sebep araçların donanımsal olarak diğer araçlarla yarışamayacak bir donanımda olması, konfor bakımından baktığınızda yine aynı seviyede olması. Fakat vergi dilimine geldiğimizde onlarla yüzde seksen vergi diliminde olmasından dolayı yerli otomobiller satılmıyor. Satılmadığı için de yerlilik oranı düşüyor, dışarıya bağımlılık artıyor. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız eğer ki araçların yerlilik oranını göz önüne alarak araçların Ö T V'sini düzenlerse, biz diyoruz ya her zaman başlangıç baz paketi yerli otomobillerde yüzde kırk beş Ö T V diliminde olması gerekir diyoruz ya, işte o zaman otomobillerin fiyatları düşer. Fakat yüzde seksen Ö T V diliminden vazgeçmezsek o zaman yine otomobillerin fiyatları düşmeyecektir. Şöyle bir bakalım dedik. Araçlar satılırken ne kadar satılıyor? Fakat vergisel olarak baktığımızda ne kadar vergi toplanıyor? Tam ters orantılı. Araçlar az satılıyor. Vergi toplanmasına baktığınızda vergi geçen yıla göre daha çok toplanmış oluyor. Araçlar satılsın ya da satılmasın yüzde seksen Ö T V diliminde tüm araçlar olduğu için, yüzde yirmi de K D V olduğu için vergi bakımından hükümet istediği gibi vergiyi toplamış oluyor. Şimdi Neler olacak? Eğer ki bu kanun teklifi meclisten geçerse, Sayın Cumhurbaşkanı'na da bu yetkiler verildiğinde acaba silindir, motor, aracın elektrikli araçlar da var bu kapsamda arkadaşlar. Elektrikli araçların hepsi yüzde on vergi diliminde. yüzde on vergi dilimindeki araçlar acaba yüzde yirmi beş, yüzde kırk, yani burada da bir e, vergi dilimi ayarlanması olabilir mi? Bunları da görmüş olacağız. Belki bunlar için yapılmış olabilir. Belki de yerli otomobillerin daha çok satılması için yapılmış olabilir. Biz bunları göreceğiz. Bakalım neler olacak. Ama yerli otomobillerin payına baktığımızda yerli otomobiller daha az satıldığı için çok ivedi bir şekilde matrah düzenlemesinin gelmesi gerekir demiştik. Ve bu matrah düzenlemesi gelirse, yerli otomobillerde de fiyatlar düşerse ikinci elde de bir rahatlama olacaktır. İkinci elde ağır hasarlı pert kayıtlı dediğimiz araçlar şu anda yerli otomobillerin yüzde kırk beş Ö T V dilimine düşmesiyle birlikte aynı fiyattan satılacaktır. Bu da ikinci eldeki araç fiyatlarının düşmesine sebep olacaktır. Herkesin bir beklentisi var. Elektrikli otomobillerde yüzde on vergi dilimi kalkacak. yüzde on vergi dilimi kalkarsa bakın arkadaşlar, eğer ki ara vergi dilimleri gelmezse biz Mini Country'de gördüğümüz gibi araçların fiyatlarının bir anda altı yüz yedi yüz bin T L yukarıya çıktığını görmüş olacağız. İçten yanmalı motorlarda biz bunu yaşadık. Bu olduğu süre içerisinde otomobiller saklandı, stoklandı, kara borsa oldu. Bu araçlar vergi dilimi atladıktan sonra elden para alınarak satıldı. Acaba elektrikli otomobillerin hazin sonu da böyle mi olacak? Onu da görmüş olacağız. Çok ivedi bir şekilde bununla ilgili çok iyi denetim yapılması gerekir. Araçlar Ö T V dilimi atladığında, matrah düzenlemesi yapıldığında kimsenin saklayıp stoklamaması için bunlar denetlenmeli ve bu otomobiller olduğu fiyattan satılması gerekir. Bir zamanlar şundan bahsediyorduk, cari açık. Yani hükümet cari açığın açılmaması için, ithal otomobillerin daha az satılması için vergi diliminde matrah düzenlemesi yapmamıştı. Matrah düzenlemesi yapmadı fakat bu sefer de yerli otomobiller satılmadı. Her şey aynı seviyede ilerlemiş oldu. Otomobiller daha az satıldı. Vergisel olarak baktığımızda vergiler daha çok toplanmış oldu. Ama ithal otomobiller de bununla birlikte daha çok satıldı. Cari açıkla hiçbir ilgisi kalmadı. Ben diyorum ki bakın arkadaşlar, eğer ki Sayın Cumhurbaşkanı'na bir yetki verilecekse ve bu yetkiyle birlikte herkesin ulaşabileceği araçların vergi dilimi yüzde kırk beş daha az olması gerekir. Gönül ister ki yüzde on elektrikli otomobillerde olduğu gibi içten yanmalı araçlarda da yüzde on vergi dilimi olsun. Çünkü ikinci eldeki araçların fiyatlarına baktığınızda gerçekten ikinci eldeki araçların fiyatları çok balon, çok şişik. Şöyle dokuz yüz bir milyon bandındaki araçların birçoğu E, iki bin on beş model e, ve altındaki oran, olan araçlardan olduğunu görmüş olacaksınız. Taksi çıkması ağır hasarlı pert kayıtlı araçların dört yüz beş yüz bin T L fiyatlardan satıldığını göreceksiniz. Bunun için bu yetki verildiğinde inşallah bizim istediğimiz gibi olur. Yoksa aracın motor gücü, motor hacmi, işte elektrikli otomobillerdeki yüzde on vergi dilimi kalkarsa o zaman otomobile ulaşmak hiç de kolay olmayacaktır. Zaten şu anda bir tarafta savaş, bir tarafta altındaki yükseliş, akaryakıttaki yükseliş, hepsini topladığımızda alım gücümüzün düştüğünü de siz de görmüş olacaksınız. Bu hiç iyi bir gidişat değil. İnşallah matrah düzenlemesi ve yerli otomobillerdeki vergi daha da çok düşer, yerli otomobiller daha çok satılır ve ikinci elde bir rahatlama olur diye düşünüyorum. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Otomobillere zam geldiğinde kur artışından dolayı herkes işte otomobiller artacak, uçacak, kaçacak, e, bu otomobillere ulaşmak çok zor demişlerdi. Biz her zamanki gibi sakinliğinizi koruyun arkadaşlar. Çünkü otomobiliniz varsa otomobilinizi başka emtialarınızı bozdurarak almak mantıklı değil. Diğer emtiaların daha çok kazandırdığını uzun dönem olarak bakın demiştik. Gördüğünüz gibi yine altın rekor kırıyor. Altın doymuyor. Faizler düşmüyor. Perşembe günü faizle ilgili bir toplantı yapılacak. Buradan da çok büyük bir beklentimiz yok. E, minik bir düşüş belki olabilir ama ben sabit kalacağı yönündeyim. Bakalım bunu da görüp ondan sonraki videolarımızda bunu yorumlamış olacağız. Kısaca özetlemek gerekirse araçların vergisiz halinde Cumhurbaşkanı'nın bir yetkisi vardı. Matrah düzenlemesi yaparak bu otomobilleri yüzde kırk beş, elli, altmış, yetmiş Ö T V dilimine sokabiliyordu. Şimdi eğer ki yeni meclise sunulan kanun teklifi kabul edilirse aracın motor, silindir, işte elektrikli otomobiller, hibrit otomobiller gibi aracın birçok özelliğine göre bunların vergisini ayarlama şansı olabilecek. Bu e, kanun teklifi bununla ilgili. Bunun bize artısı olabilir çünkü yerli otomobillerin e, satış oranına baktığımızda yerli otomobiller daha az satılıyor. Payı e, pazarda gerçekten çok azaldı. E, yerli otomobil üreten üreticiye de bir teşvik olması gerekir ki onlar da bu ülkeye hizmet ediyorlar. Bunun için belki önümüzdeki günlerde kanun teklifi e, yasallaşırsa yerli otomobillerin fiyatlarının düşeceğini tahmin ediyorum. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu paylaşıp daha çok kişinin izlemesini sağlarsanız bana katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdiden hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.